beş günlük tatilimiz boyunca Karamel'e teyzem ev sahipliği yaptı. Onun yanında minnoş minnoş durmuş, biz de arada görüntülü seyrettik onu. Ne kadar da özlemişiz, gelince daha da fark ettik, hissettik. İ B İ B Şile Engelliler Yaz Kampı'na bu benim üçüncü gidişim veya dördüncü gidişim, hatırlamıyorum. İlk açıldığı sene de burada beş gün konaklama fırsatım olmuştu. Altı Nokta Körler Derneği'nin toplantıları sebebiyle. İlk burada konakladığımda Altı Nokta Körler Derneği Tekirdağ Şubesi'nde yönetimdeydim. O derneğin şubenin de kurucu üyelerindenim. Ve bu tatilimizde ilk defa kendi özel aracımızla gittik. Daha önce derneğin tahsis etmiş olduğu toplu taşımayla yeterince mutfak olsa da bir şeyler, fazlalık eşya getirme ihtima- şansımız, ihtimalimiz olmuyordu. Fakat özel aracımızla geldiğimiz için bungalovumuzun içerisine neredeyse hemen hemen rahat edebileceğimiz ev ortamını kurmuştuk. İçerisi de klimalardan dolayı aşırı güzel ısınıyordu. Hiç üşümedik. Fakat geceleri gerçekten titretecek kadar dışarıda soğuk var. Kamptan özel aracımızla ara ara çıkıp gezindik, gezebileceğimiz yerleri araştırdık. Kampta engelli bireyi bırakmadığınız sürece bungalovdaki herkes de geri döneceğini söylediği halde dışarı çıkabiliyordu. Bungalovlar bir artı bir şeklinde ufacık bir mutfağı var. İki yatak, iki kanepe, bir tekli koltuk, damacan, bir cam, damacana su ve engelliye özel olarak yapılmış tuvaletlerinden, lavabolarından oluşuyordu. E, dolapları, çöp kovaları, buzdolabı, verandasında masa ve sandalyesi küllüğüne kadar her şey bulunmakta. Aşırı sessiz, güzel bir yer. Konumu da, ulaşımı da gayetle kolay. Şile merkeze de belediye ile gitmek mümkün. Sabah, öğlen, akşam dört çeşit yemek çıkıyor. Ayrıca kafeteryası saat ona on bire kadar açık. Konferans salonu, engellilere özel kuaför hizmeti, saat dörtte ara öğünü, çamaşırhane hizmeti, her şeyiyle bir, e, engelli ve ailesinin konaklayabileceği.